Oruçları anne ve babamıza sevap gider mi?
Evet, oruçlarımızdan annemiz babamız da faydalanır mı? Onlara da sevap gider mi?
Sevgili yavrumuz, tamam.
Mevla kabul buyursun. Telefon sorumuz hazır. İzleyicimizin sorusunu duyalım. Hoş geldiniz yayınımıza. Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı Ramazanlar Muhsin Bey.
Teşekkürler. Sorunuz varmış.
Hocama bir iki tane soru sormak istiyorum müsaade ederseniz.
Buyurun. Buyurun. Estağfurullah.
Şimdi birinci sorumu sormak istiyorum.
Buyurun.
Ee, babam iki bin on bir yılında vefat etti.
Allah rahmet eylesin.
Ee, <clears throat> emekli maaşı var, annem maaşını alıyor. Yalnız e, yazları da köyde kalıyor annem, kışları yanıma geliyor. Ben bunun her yıl gönüllü olarak annemin fitresini veriyorum.
Tamam.
Ama annem babamın maaşını alıyor. Bu doğru mudur?
Evet.
İkinci sorum ise, şimdi benim çevremde, yakın çevremde görüyorum ben, takip ediyorum. Bizzat arkadaşlarım sapasağlam oruç tutmuyor.
Hı hı.
Yalnız e, şöyle bir şey düşünüyorum ben. Bu oruç tutmayan arkadaşımla ya da bildiklerimle bayramlaşmam doğru mu? Ben mesela şahsen rahatsız oluyorum. Gözümün önünde orucu yiyor. Ama bayramlaşmak da benim e, şahsen zoruma gidiyor onunla. Bu doğru mudur? Bayramlaşmam gerekir mi bununla?
Ama bir rahatsızlığı olabilir, tutamıyor olabilir, sağlık sorunu olabilir.
Yok, sağlam olduğunu düşünüyorum.
Siz öyle düşünüyorsunuz ama bilemeyiz ki karşımızdaki insanın durumunu.
Evet. Ben öyle düşünüyorum hocam.
Evet.
Bu sorularım bunlar.
Yani siz de bundan oruç tutmadığı için bayramlaşmak istemiyorsunuz anladım.
Evet, evet.
Evet.
Ama sapasağlam. Hiçbir şey yok.
Anladım. Peki ilk soruyla ilgili e, anneniz babanızdan kalan maaşı alıyor, kendi fitresini vermiyor. Ondan mı rahatsızlığınız var?
Hayır, rahatsız değilim. Yani e, ben veriyorum ama bu caiz midir dinen? Bu doğru bir iş midir? Yoksa hocam diyebilir ki hayır, annenin geliri var. E, annen gelirinden kendi fitresini verebilir diyebilir ya da diyebilir ki sizin vermeniz doğrudur.
Hmm.
Bu, bunu sormak istedim.
Hangisi doğru onu merak ettiniz.
Rahatsızlığım hiçbir şeyim yok.
Anladım. Hangisi doğru onu merak ettiniz.
Efendim,
Evet.
Peki hocam iki soruyu da dinledi. Teşekkür ediyoruz. Televizyondan takip edin lütfen cevapları. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Tamam.
Sağ olun.
efendim,
Hayırlı akşamlar hocam. Hayırlı akşamlar.
tabii annem mükelleftir ve ödemek imkanı da vardır. Normal olarak annenin vermesi lazım. Ama biz de anneciğim senin adına senin fitreni ben veriyorum annem, verdim anneciğim deyip de gönlünü alalım, ne olacak ya? Annemiz e, bizi dünyaya getirdi, e, uyumadı uyuttu, yemedi yedirdi, saçlarını yolumuza süpürge etti. Şimdi ne olur fitresini verelim, gönlünü alalım onun, ne olacak? Ama normal olarak anne mükellefi mükellef, parası da var mı? Var.
Öyleyse görevi yerine getirmesi gerekir mi? Annenin yerine getirme. Ama biz de evlat olarak bir saygı fırsatı doğmuş. Anneciğim, fit, anne, anneciğim fitreni ben verdim.
Bir dua fırsatı. Evet.
Müsaadenle e, vereyim diyebiliriz yani.
Evet.
Gönlünü alalım ne olur.
Duasını almış oluruz diyor hocam.
E, duasını alırız, gönlünü alırız.
Evet. İnşallah.
Az şey değildir o.
Elbette.
Ananın, babanın duası çok önemli.
İnşallah.
Çok, evet efendim.
İlk sorusu, diğer sorusu hocam izleyicimizin. Çevremde oruç tutmayan arkadaşlarım var diyor. Sağlam olduklarını düşünüyorum diyor.
Yani
Sağlıklı olduklarını düşünüyorum. Ben de onlarla bayramlaşmak istemiyorum diyor.
Muhsin Bey, eskiden bakın Ermenilerle, Yahudilerle bir arada yaşardık. Ee, yani mesela bir, bir arada yakın yerde kilisemiz, kilise var, cami var. Cami çana karışmaz, çan da ezana karışmaz. Orada hem çan çalınır hem de ezan okunur. Birbirlerine saygı gösterirler, anlayış gösterirler. Yani e, biz Müslümanlar oruçluyken Ermeni ve Yahudi komşularımız katiyen açıktan oruç yemezdiler. E bizim Müslüman oğlumuza ne oldu ya? Büsbütün mü terbiyesini kaybetti ya? Öfkelenmekte haklı bu arkadaş ama yani ben o böyle yaptı diye selam vermeyeceğim, onunla bayramlaşmayacağım. Bu, bu doğru değildir. Bu, bu Müslümandır ama gafildir, cahildir. Biz onun elinden tutmalıyız, onu güzellikle, onu ikna etmeliyiz, irşad etmeliyiz. Kardeşim, Allah'a karşı saygısızlıktır, kuluna karşı hürmetsizliktir. Bu yakışmaz ya. Ha?
E bari hani göremeyecekleri bir yerde.
Bunları, bunları dememiz lazım.
Evet. Evet.
Yoksa selamı keseyim, bayramlaşmayı keseyim, bunlar yanlış, bunlar doğru değil ya.
Evet.
Hem bayramlaşalım, hem selamlaşalım ama uygun bir şekilde, güzel, yapıcı bir üslupla kardeşimizi ikna edelim.
İnşallah. Peki. Hayırlı akşamlar. Eşimle benim birer hatmimiz var. Kütahya'dan Ayşe Hasan Hüseyin Arslan hocam selam ediyorlar. Emanet ediyorlar size hatmi şeriflerini.
Ve aleyhisselam. Baş üstüne.
Video sorumuz var. İzleyelim.
Hayırlı akşamlar hocam.
Hayırlı.
Benim iki sorum olacaktı. Birincisi, namaz kılarken altımızda veya üstümüzde e, yazılı veya resimli üst olduğu zaman namaz geçerli olur mu? İkincisi, e, kapri veya kısa koluyla namaz kılmak e, geçerli olur mu?
Efendim, her ikisi de mekruhtur. Yani üzerimde belirgin e, figürler var, belirgin figürler var, yazılar var. E, bunlar mekruhtur. E, efendim, ikincisi e, neydi? İkincisi de e, e, kısa kollu.
Hocam şey, e, kısa kollu.
E, o da sanki e, pejmürdelik anlamına geliyor.
Hmm.
Öyle oluyor. E, o yüzden kısa kolluyla da e, kitaplarımızda öyle yazdığını görüyorum ben. Kısa kollu e, namaz kılmak sanki e, bir saygısızlık, ilgisizlik, hürmetsizlik gibi algılanıyor. Öyle olunca.
Ama yazın hocam çok sıcak oluyor. İnsanlar mecburen kıyafet değiştiriyor. Kışlık kıyafet, yazlık kıyafet. Ee, gömlekler kendiliğinden kısa oluyor mesela. Tişörtler kısa. Hani sizin dediğiniz gibi mesela gömlekleri böyle şey yapsak, hani katlasak yukarıya doğru, öyle değil mesela.
Yani
Kısa. Kendisi zaten kısa.
yani şahsen bu dediğinize benim hak veresim geliyor.
Kısa kollu.
Çünkü hakikaten gömleğimi böyle şey e, e, bir, bir e, aslından aslından kısa olmuş olmak başka, bir de e, katladım.
Siz de sıcaklarda katlıyorsunuz. Katlamak.
Katladım. İşte bu katlamak pejmürdelik.
Tamam.
Öteki öyle değil. Ama bu e, katlamak e, katlamak evet.
Katlamak uygun değil. Diyelim ki kollarımı sıvamışım, gömleğimi sıvamışım buraya kadar böyle.
Doğru.
Görebilir miyiz? Diyelim ki buraya kadar böyle gömleği öyle indireceğiz o zaman değil mi hocam?
Öyle.
Namaz kılarken normal haline getireceğiz.
Öyle, öyle, öyle olacak tabii.
Peki. Devam edelim. Şimdi Instagram'dan gelen sorular da var ama bir video sorumuz daha olacak. Zekat sorusu var galiba. Ona bir bakalım.
Selamünaleyküm hocam. Ee, size bir sorum olacaktı.
Aleykümselam.
Benim on dokuz tane Cumhuriyet altınım var. Onun zekatını e, vermek bana düşüyor mu? Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlarımdan ben rica edeyim. Önce bir nisap miktarı kaç lira yapıyor ona bir bakalım. Yani seksen virgül on sekiz gram altın kaç lira yapıyor ona bir bakalım.
Yaklaşık üç yüz bin lira herhalde yaklaşık öyle.
Evet, yaklaşık hoca, hocamızın da buyurduğu gibi ona bir bakalım. Sonra da on dokuz Cumhuriyet altını ne yapıyor ona bakalım ve ona göre zekatla mükellef mi değil mi ortaya çıkacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.